Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hoş geldiniz kanalıma. İnşallah çok güzel bir aya adım attık. Ekim ayı arkadaşlar. İnşallah sizin için çok şanslı, çok bereketli bir ay olur. Bütün istediklerinizin gerçekleşeceği bir ay olsun arkadaşlar. Böyle nasıl güzel, nasıl hoşuma gidiyor biliyor musunuz? Burada da havalar o kadar güzel ki o enerjiyi aldım, o Ekim'in enerjisini aldım ben. İnşallah çok güzel şeyler yaşarız. Şimdi bugünkü falımıza gelince, kahve falımıza. Size ait arkadaşlar kahve falınızı içtim ve kapattım. İzleyene ait bir fal. Tamamen size özel bir fal olacak. Bakalım neler olacak. İnşallah bu kahvemize de yansır. Güzel enerjilerinizi bana yollayın. Ben de size yollayayım. Ortak bir noktada buluşalım. Lütfen iki kanalıma da destek olursanız abone olup çok sevinirim arkadaşlar. Zil sesinizi açık tutarsanız videolarımdan anında haberdar olmuş olacaksınız. Ve hadi bakalım, hazır mısınız? Başlayalım. Evet. Şu fincanımızın içi sevgili arkadaşlarım. Evet. Aslında Ekim kendini belli edecek. Geldiğini bu ayda belli edecek. Hadi bakalım, şanslar, bereketler size bol bol uğrasın sevgili arkadaşlarım. İlk başta karşınızda bir kişi. Bu kişiye aslında çok güvenmişsiniz. İlk başta onu söyleyeyim. Ve güvendiğiniz için maddi manevi bu kişiyle paylaşım yapmışsınız. Paylaşımlarda bulunmuşsunuz. Ama o kişilere güveniniz kalmamış artık. Bir güveninizi o kişilere karşı yitirmişsiniz. Çünkü kime güvendiysem hep sonu hüsran diyorsunuz. Hep sonu hüsranla karşılaşmışsınız. Bu yüzden de artık eskisi gibi insanlara güvenmemeyi öğrenmişsiniz. Bu çok güzel bir şey. Aslında acı bir şey ama insan yaşayarak öğreniyor tabii ki. Ve karşı taraf, karşınızda birisi çıkmış. Erkek arkadaşlarım için, takipçilerim için bayan olarak düşünün. Bayan takipçilerim için erkek olarak düşünün. Lütfen arkadaşlar, karşınızda birisi çıkmış. Bu kişi yavaş yavaş adımlar atıyor. Ve bu durum sizi çok üzüyor. Her şey yolundayken aslında hızlı hızlı ilerleyip adım atması gerekirken bununki tam tersi oluyor. Yavaş yavaş ilerliyor ve ayakları geri gidiyor bu kişinin. Aslında çözümü olmayan hiçbir şey yok o kişinin hayatında. Fakat sanki bütün sorunu kendi kendine yaratıyormuş gibi çıktı.
Yalnız bu kişiyle öğreneceğiniz öyle bir şey var ki çok yakın arkadaşlar. Bu kişinin kendini savunduğu haklı nedenleri ortaya çıkacak. Size işte ben şundan dolayı gittim ama sen bana inanmıyorsun diyebilir ya da şu olmuştu deyip siz buna yine inanmıyor olabilirsiniz. Bu kişinin kendi savunduğu haklı nedenleri var dedim ya, evet bunları ortaya çıkacak. Şok olacaksınız bunları duyduğunuzda. Çünkü size tamamen farklı aktarılmış, farklı anlatılmış bu durum. Bugüne kadar bu kişinin günahına girmişim dediğiniz bir olay ile karşı karşıya geleceksiniz ve öğreneceksiniz. Evet, ay çok çok acayip bir şey çıkmış yalnız burada var ya arkadaşlar. Kocaman bir karga. Kocaman bir karga çıkmış. Yani sizinle ilgili bir dedikodu, bir laf karşı tarafa aktarılacak. Bu durum tabii ki başta haberiniz olmayacak, gayet normal. Ama kısa bir süre sonra işin iç yüzünü öğreneceksiniz. Artık ilişkimden, insanların bana karşı olan konuşmalarından, nefretli konuşmalarından artık bıktım, usandım diyeceksiniz. Çünkü hep güvendiğiniz insanlardan bu durum kaynaklanıyor. Fazla güvenilmeyecek demek ki insanlara arkadaşlar. Çünkü kimsenin ne olduğunu bilemeyiz. Bana derseniz ki abla almamız gereken, duymamız gereken mesajlar ne diye sorarsanız yapılması gereken her şeye karşı koyan birisi var arkadaşlar burada. Hep sizin etrafınızda dolaşıyor ve dolaşacak da bu kişi. Ve bu kişi insanlara nasıl davranacağını, adamına göre nasıl şerbet verileceğini çok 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 usta olarak çok iyi biliyor. Şu anda karşınızdaki kişiyle platonik ex aşkınız olabilir. Dersiniz ki ben platonik aşkıma neden gideceğim ki, o gelsin. Ya da ex aşkını bekleyenler. Yeter benim bu kadar beklediğim yeter, artık herkes kendi yoluna da diyebilirsiniz. Ya da evli olan arkadaşlarım ya da nişanlısı sevgilisi olan arkadaşlarım. Şunu söylemek istiyorum. Şu anda bir karar aşamasındaysanız ya da böyle bir karar alacaksanız eğer tamamen her şeyi, hepsini unutun. Size yeni bir karar lazım. Şu anda düşündükleriniz olması gerekenler geride bırakacaksınız. Çünkü geçmişinize takılı kalıp sakın ani bir karar vermeyin arkadaşlar. Geçmişinizle yaşarsanız doğru yolu bulamazsınız. Sizi aslında karşı taraf, yani partneriniz Evet, karşı tarafı aslında nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Burası karışık çıkmış, toparlamaya çalışıyorum. Karşı tarafı yani partnerinizi sevip onu o durumuyla kabul etmişsiniz. Hani bu böyle demişsiniz, ben onu seviyorum, ben onu böyle kabul ettim demişsiniz. Sizi vazgeçirmeye çalışanlar olmuş ve daha da olacak. Daha da olacak çünkü insanlara hep bir şeyleri ispatlamak zorunda kalıyorsunuz bu durumda. Sevgi var, sevgi var. Aranızda bunu evet çok iyi net görebiliyorum. Sevgi var, sevgi var arkadaşlar. Buna bağlı olarak da karşı taraftan yok sayılmak, görülmemek var. Diyorsunuz ki emeğim, bu kadar yılım ya da bu kadar çabam boşa gitti. Hiç hak etmeyecek insana bunları göstermişim. Çünkü sizi o duruma getirmiş zaten bu kişi. Ama karşı taraf tarafından yok sayılmak ya da görülmemek, umursanmamak evet sizin kırıldığınız durumlardan bir tanesi. Ama bunların üstesinden geleceksiniz. Eğer eski kararlarınızdan vazgeçip yeni kararlar almaya başlarsanız bu ayda sonu kesinlikle olumlu olacak arkadaşlar. Geçmişe de pek fazla takılı kalmamak gerekiyor bence. Yani bu da benim fikrim arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman dediğim gibi Ekim ayı çok güzel bir ay. Bu geçtiğimiz ayda Eylül'den beri söylüyorum bunu. Şans kapınız, bereket ayınız evet açık. Kayıplarınız olacak bu ayda. Kayıplarınız derken hayatınızdan çıkan insanlardan bahsediyorum. Artık sizin belli bir sınırınız var, belli bir taşma noktanız var. O durum bir taşacak. Taştığı zaman da gözünüz hiçbir şey görmüyor zaten. Ailenizden olsun, akrabalarınızdan olsun ya da yakın arkadaşlarınızdan olsun bir kısım kişiyi eleyeceksiniz. Bu eleme size o kadar iyi gelecek ki sanki böyle sırtınızdan kocaman bir yük gitmiş gibi hissedeceksiniz. Çünkü iş yerinizdeki olumsuzluklar evinize, evinizdeki olumsuzluklar iş yerine yansımaya başlayacak artık. Bu ikilemde olduğunuz için de hani bir denge yok. Çünkü bir karamsarlık var her iki tarafta da. Yani mutlu olduğunuz yer iş yeri ise orada da bir sıkıntı var. Mutlu olduğunuz yer evinizse orada da bir sıkıntı var. İş yerinizde paylaşılamayan kişi olacaksınız. Onu söyleyeyim. Bir işle ilgili size bir görev verilebilir. Onu hakkıyla yapacaksınız. Ve bu tabii ki göze batacak. Normal olarak kıskançlıklar üst seviyeye çıkacak. Kimin dost, kimin düşman olduğunu göreceksiniz zaten. Ve gerçekten ben bugüne kadar bu insanları hiç tanıyamamışım diyeceksiniz. Hiç. Yalnız olan arkadaşlarım, etrafınız çok kalabalık. Bu önümüzdeki bir hafta ya da 1,5 hafta içinde karşılaşacağınız bir kişi var. Tanışacağınız bir kişi var. Bu kişi sizin ruh eşiniz ya da evleneceğiniz kişi olabilir. Öyle ki böyle uzun yıllar flört etmeyeceksiniz bu kişiyle.
Sanki böyle 4-5 ay görüşüp sevgili olup arkasından nişan, hemen ondan sonra bir yılın içinde nişan, düğün gibi arka arkaya takip edecek. Çünkü etrafınız siz olmasını istediğiniz için güzel enerjilerinizi de evrene yolluyorsunuz demek ki. O da size böyle bir geri dönüş olacak size evrenden. Çok güzel, çok hoş çıkmış aslında. Sıkıntılarınızı bu ay geldiği zaman bu ayda şöyle bir geride bırakacaksınız. Aslında dinlediğiniz fallar sizi etkiliyor, biliyor musunuz? Gerçekten etkiliyor. Şimdi siz ne kadar karamsar olursanız olun bu falı dinledikten sonra evet diyeceksiniz. Evet, artık olması gereken bu. Yani yeni bir aya girdik, yeni güzel şeyleri yaşamak istiyorum diyeceksiniz. İçiniz böyle bir huzurla, olumlu şeylerle kaplanacak. O yüzden sizler de iyi ki varsınız. Ben de iyi ki sizlere fal bakıyorum sevgili arkadaşlarım. Ve kafanızın içinde iki soru. Net, bu sorular net. İki soru. Acaba ne yapıyor, yanında kim var? Ya da başka birisi var mı? Buna benzer sorular. İki tane net sorunuz var bununla ilgili. Siz şöyle kafanızı arkaya çevirmenizle birlikte gerçekleri görmeye başlayacaksınız. Bu kişiyle ilgili aslında bu kişinin güvenilmez olduğunu siz biliyorsunuz. Siz farkındasınız. Fakat size net kanıt lazım. Gözünüzle görebileceğiniz net şeyler lazım. Bunlardan bir tanesini yaşayacaksınız bu kısa zaman içinde arkadaşlar. Üzülecek misiniz? Hayır, üzülmeyeceksiniz. Sadece ona verdiğiniz değere üzüleceksiniz. O kadar. Onun dışında giden gider diyorsunuz, biten biter diyorsunuz. Hayatınıza da devam edeceksiniz normal olarak sevgili arkadaşlarım. Ve bakalım net hanemizin içinde neler oluyor? Neler olacak? Evet, bakın haneniz ortadan ikiye bölünmüş. Bir tanesi sevindirici bir haber, temiz, bir tanesi daha sıkıntılı. Bu şu demek oluyor arkadaşlar, hemen onu söyleyeyim. Hanenizin içinde kısa boylu bir kadın giriyor mu? Bu halanız, teyzeniz ya da yengenizdir muhtemelen. Bu kişi sizin hanenizin içine artık çok fazla karışmaya başlamış. İşte mesela size anneniz babanız diyor ki işte yengen geldi, şunu şunu dedi ama haksız mı? Ya da halan geldi şunu şunu dedi ama haksız mı? <clears throat> Yani o kişiye karşı hanenin içinde hep bir savunma içgüdüsü oluşacak. Bu da sizi rahatsız ediyor. Bu ki insandan da akrabanız olsa dahi iyi elektrik alamıyorsunuz. Yani gözlerinin çok keskin olduğunu düşünüyorsunuz açıkçası. Yani onu gördüğünüz zaman işleriniz, güçleriniz ters gidiyor sizin, ters gidecek. O yüzden o kişiyle fazla denk gelmemeye çalışacaksınız bu aralar.
Hadi bakalım. Eksinizden ya da platonik aşkınızdan bir haber geldi. Gelmek üzere. Belki de bu falımı dinlerken almış olacaksınız. İnşallah. Allah'ın izniyle aslında çok hoş ve net çıkmış, biliyor musunuz? Sizi bu ayda gerçekten güzel şeyler bulacak arkadaşlar. Size ait özel bir fal bakıyorum ve ben bunun için kapattığım için ve hep ona yansımalar çıkıyor. İnanır mısınız? Hep ona yansımalar çıkıyor. Ve birisinde bir barış çubuğu, bir zeytin dalı uzatılmış size karşı. Bir geri duruyorsunuz. Bir geri çekilmişsiniz. Bu zeytin dalını acaba kabul etsem mi diye düşünüyorsunuz. Ama karşı taraf kabul etmeniz için ısrar, ısrar, ısrar. Çok ısrar edecek. Kabul edip aynı şeyleri yaşamaktan korkuyorsunuz bir. İkincisi sanki artık hayatınıza yeniliklerin olmasını istiyorsunuz. Bu da en doğal hakkınız. Bunun için de mücadele edebilirsiniz ama hanenin içine size birebir gelecek olan bu ayda 3 tane haber var. Birisi ailenizle ilgili, birisi partnerinizle, karşı tarafla ilgili, bir tanesi maddi olarak arkadaşlar. İşle alakalı ve gerçekten bu ay sizi çok güzel karşılayacak. Siz de bu ayı çok güzel karşılayacaksınız, öyle söyleyeyim. Ay çok güzel bir fal oldu ya. Böyle falları baktıkça var ya içim açılıyor yani. Size kötü bir şey söylemek istemiyorum çünkü. Lütfen arkadaşlar videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Çok seviliyorsunuz. Lütfen iki kanalıma da destek olup abone olursanız çok sevinirim. İyi ki varsınız diyorum. Elleriniz şimdiden dert görmesin arkadaşlar. Çok öpüyorum hepinizi. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.